Ben Isparta 18. Bölge Afyon tırcısı Mehmet Taylan. Biz geçen hafta Isparta, Burdur ve Afyon olarak işçi arkadaşlarla beraber 09.02.2018 günü Isparta TES-İŞ Türk-İş İl temsilciliğinin önünde basın açıklaması yaptık. Bu basın açıklamasını ilk başta TES-İŞ Isparta Şube Başkanı ve yönetimine yapın, önümüze düşün dedik ama düşmediler. Valilikten izin alamadık diye yalan söylediler. Biz işçi arkadaşlarla birlik beraberlik olaraktan izinimizi aldık ve basın açıklamasını yaptık. Şu anda kendi kısmından bir tane delege alamayıp delegesi olmadan başkan olan Osman Korkmaz ve alavereyle dalavereyle yanına aldığı 2-3 tane yaveriyle şu anda hala hiçbir görev yapmayan, hiçbir işe yaramayan, normalde işçinin yanında olup işçinin sorunlarını çözmeye çalışacak olan başkan ve yönetimi el birliğiyle bu basın açıklamasını yaptıktan sonra koltuklarında rahat oturamıyorlar. Ve işçiyi savunacaklarına gidip işçi kendi üyesi oldukları adamları bölge müdürü ve şube müdürlerine şikayet ediyorlar. Bu adamların bundan sonra bizim paramızla orada oturup kaldırıp işçiyi savunacağına işçiyi şikayet ediyorsa derhal istifa etmesi gerekiyor. Kardeşim, zorunuza gidiyorsa, iş yapamıyorsanız istifa edeceksiniz. Kendinizin delegesi bile olmadan başkan oluyorsan o koltukta oturmayacaksın. Buradan da bizi genel merkezde dinleyenler var, duyanlar var. Genel merkez başkanıma, genel başkanıma, genel başkan yardımcılarıma sesleniyorum. Böyle görev yapmayan, istenmeyen başkanları gerekeni yapmasını istiyoruz. Bu kanayan bir yaradır. Nereden kesip atılırsa daha iyi olur. Buradan Türk İş temsilcisine, Türk İş Başkanına, TES-İŞ Genel Başkanına, Genel Başkan Yardımcılarına lütfen sesimizi duyun. Bu Isparta Şube, TES-İŞ, yönetim ve başkanını gerekenini yapın. Gerekirse görevden mi alıyorsanız ne yaparsanız yapın. Sizden bundan istirhamım ve arkadaşların istirhamı. Benden de bu kadar. Herkesin ederi kadar.